Sen beni uyandır video çekeceğiz diye. Nasıl içerik güzel içerik.
Tamam, şuradan geliyorum. Lan benim bere nerede lan? Allah Allah. Ha? Birader. Kalk, video çekeceğiz. Misafir hadi.
Ha öyle mi? Ha. Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Vay. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke.
Bir like atın da şu doğalgazı açalım artık.
<laughs> Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok ne diyorum ya? Hoş geldiniz oğlum, ani girince.
Adamı uyandırdık.
Dostlarım <laughs> uyandırdım. Dostlarım bugün sizlerle birlikte misafir hakkında yeni bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır bizim bildiğiniz misafir hakkında bayağıdır video çekmiyorduk arkadaşlar. Bugün Night Visit diye bir kısa korku filmi çıkmış. Bizim misafirini bilmiyorum ama biz ona ithafen çekeceğiz ve onun için çekeceğiz. Bakalım evimize gelecek mi? Evimize geldiği zaman neler olacak? Gelmeyeceğini düşünmüyorum. Mutlaka gelir diye düşünüyorum ama gelmediği videolar da oldu. Onu da hesaba katarak gelmeyebilir olacağını düşünüyorum. Umarım gelir. Bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde videosanız, daha çok misafir videosu istiyorsanız, ona neler yapmamı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. O bize bayağıdır bulaşmıyordu. Biz ona bulaşalım dedik. Dediğim gibi daha fazla tutman alırsanız, beğenmediyseniz de bir iki saniyenizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka iki saniye sanırım kanalıma abone olursa gerçekten beni çok sevindirirler. Daha fazla tutmam. Oğlum evde sesim yankılanıyor. Şu kapıyı kapatsana gidelim.
Doğru.
Kapısız köyden mi çıktın?
Doğru. Doğru.
Ayıp değil mi? Bugün bakalım neler olacak arkadaşlar. Bir kısa korku filmimiz var. Onu izleyeceğiz. Ondan sonra güvenlik... Aa, güvenlik kamerasını yerleştirelim. Güvenlik kameralarını bir aktif hale getirelim. Onları bir yerleştirelim arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz her zamanki güvenlik kameraları olan yerler var. Aşağıdakiler hazır. Bir tane buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buradan bu şekilde aşağıya görüyor. Bir tane ki nereye tamam anladın mı? Bir tanesi burada apartmanda aşağıya çekiyor arkadaşlar. Bir tanesi de direkt dışarıda arkadaşlar. En dış kapıda. Yani komple apa yani apartmanın dışında sokağa gören bir kameramız var. Bir tane de burada ot oturma odasında bir kameramız var arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim buraya. Onu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradan bu şekilde bu tarafı çekiyor. Ve bakalım bugün neler olacak? Güvenlik kameralarında, en azından güvenlik kameralarında, en azından güvenlik kameralarında misafiri görebilecek miyiz? Onu hani bayağıdır dediğim gibi görmüyoruz. Bakalım görebilecek miyiz? Önce bir kısa korku filmimizi izleyelim. Ondan sonra bakalım neler olacak, ne yapacak bilmiyorum. Ben kısa korku filmini açarken siz de aşağıdan, oğlum birlikte izlemeyeceğiz, ben izleyeceğim.
Aa.
Geç. Bugün böyle. Bugün sana ceza. Bugün ben tek başıma izleyeceğim böyle.
Niye? <laughs> Ne yaptım?
Öyle. Ben <laughs> ben videomuzu açarken siz de aşağıdan hala videoyu beğenmişseniz iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz gerçekten beni sevindirirsiniz dostlarım.
Like atmayın.
Şimdiden teşekkür ediyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Dostlarım şimdi Night Visit. Evet başladık. Çok sağlam bir kamerayla çekilmiş. O yüzden umarım sizde render'da falan bir sıkıntı çıkmadıysa güzel bir şekilde izliyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir ablamız var. Ablamız sinemada sanırım. Yok, ablamız caddede yürüyormuş, sinemanın önünden geçti. Güzel. Bakalım neler olacak. Abla New York'ta mı? Nereye bura? Tam anlayamadım onu, şimdi anlayacağım. Biraz daha net bir şekilde görürsek sağa solu.
Ablayı biri takip ediyor arkadaşlar. Yani böyle çaktırmadan biri takip ediyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Abla inşallah ölmez. Night visit. Evet. Bakalım gece ziyareti. Neler olacak? Abla evine gelmiş. Evet. Evde TikTok'tan, Instagram'dan, Reels'tan bir şeyler izliyor. Reels. Yeah.
Yes.
Yes, Reels.
Reels.
Reels'tan bir şeyler izliyor. Reels. Köpeği var ablanın ve havlamaya başladı. Ya da baş, sokaktan başka bir köpek havlıyor şu an. Ne oldu? Işığı açtı. Ne oldu? Bu ablayı takip eden birisi vardı. Acaba hala o adam mı? Adam mı bilmiyorum gerçi de. İlk defa izleyeceğim arkadaşlar. Neyse abla sanırım yatmaya hazırlanacak. Dişini falan fırçaladı herhalde. Ne oldu? Aa, evden gülme sesleri geliyor. <laughs> Yaptı bir şey. O! Aa, rüya görüyormuş. Aynadan ablanın yansıması böyle elini uzattı, boynunu sıktı kadının. Allah Allah. Enteresan. Peki. Tamam. Kötü bir rüyaymış arkadaşlar. Kabusmuş. Ablamız uyandı. Tekrar aynı yere geldi. Dişini fırçaladı sanırım. Suyu oradan içmiyor herhalde. Ha, içti. Enteresan. Demek ki onların suları temiz. Çeşmeden içilebiliyor.
Ben de içiyorum.
Tamam. <laughs> Peki. <laughs> Tamam. Bak. Aynaya dokundu bak. Geceki rüyasını hatırlayıp aynaya dokundu. Acaba hani bir şey olacak mı diye. Ne oldu? Çıktı. Siyah ekran. Abi bir, bir daha uyuyor. Aa, tuvaletin ışığı yandı. Ya ertesi günündeyiz ya da aynı gündeyiz. Abla sadece bir su içti, geri yattı. Ve şu an tuvaletteki ışık açıldı. Ne oluyor? Kabus değilmiş değil mi o? Bir anda orada böyle şeyler oldu. Ne oluyor oğlum? <laughs> Allah Allah.
Korktum.
Tuvaletin ışığı açıldı arkadaşlar ve abla gergin. <clears throat> Ha bak, o küvetin içinden biri çıkacak. O perdeyi açtığı zaman lak diye biri çıkacak. Her korku filminde olur ama burada o ben hani alışılmışın dışında olsun diye hiçbir şey çıkmayacak diye düşünüyorum. Çıkmazsa da ilk defa izlemedim. Şey, ilk defa izliyorum. <laughs> Hayır, <laughs> daha önce izlemedim diyecektim. İlk defa izledim diyecektim. İkisi, iki, ikisini karıştırdım artık.
Burası elitle gidecek abi.
Olsun. Neyse. Hiçbir şey çıkmadı ve ışığı kapattı. Şimdi tekrar yatağa döndü muhtemelen. Aynen. Ama bu sefer de biri yorganı çekiyor. Abla senin, senin başına bir iş gelecek artık, anla şunu yani. Bu sefer de kadının üstündeki yorganı çekti. Bayağı çekti yani. Komple çekti yani. Yorgan şu an gözük... Ne oluyor lan? Bir şey mi gördüm? Beni germe. Beni germe. Bir şey varsa gösterin bize de. Ha kaçıyor. Kaçmaya, ışığı açmaya çalıştı, açılmıyor. Heh, kapıyı açmaya çalışıyor, açılmıyor. Harika. Eyvah. Çünkü... Uhu, evden sesler gelmeye başladı. Eyvah eyvah. Eyvah. Birileri sağ, biri, birileri sağa sola yumrukluyor. Ee, abla camda mı yok evin içinde? Camda bak, kaç, bir şey yap.
Aha açıldı kapı. Eyvah eyvah. Aa! <laughs> Gerildim. Bir şey var mı? Tamam, bir şey yok. Yani şu an bir şey, şu anlık bir şey yok. Bakalım göreceğiz. Allah! Hadi ya, bir şeyler olsun artık, gerildim. Çok gerginim şu an. Ha, kaçıyor. Arabasının anahtarını aldı, arabayı çalıştırdı. Şimdi biri arkadan bunu lak diye tutarsa, o da olursa artık gerçekten izlemediğime inanmayacaklar ha. Ee, olmasın öyle bir şey. Olursa gerçekten inanmayacaklar izlemediğime. Arkada biri var değil mi? Aa! Bu ne oğlum? Iiii, o neydi ya? Araba nasıl sallanıyor öyle? Garajı kapattı geri. Arabanın dörtleri niye yanıyordu garajda? Eyvah eyvah. <laughs> Arkadaşlar sanırım bizim misafir yeni artık yeni yeni özellikleri var. Yani şu an pek bulaşmak <laughs> istediğimi söyleyemem. Ee, sanırım yeni özellikleri insanı, insanları klonlayıp onların aynısından olabiliyor ve <laughs> anlatıyoruz kardeşim şurada.
Acıktım vallahi <laughs> acıktım.
<laughs> Sanırım insanları klonluyor ve onların kötü özellik kötü özelliklerini bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakalım şimdi güvenlik kameralarını açacağım. Bir güvenlik kameralarında eğer bana benzeyen, şeytan ikizime benzeyen o videoda gördüğümüz gibi bir şey olursa ne yapacağız?
Kaçarız.
Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum.
Umarım kaçarız. Ya da direkt misafiri görürüz. Bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz. Ya misafiri göreceğiz ya da dediğim gibi bana benzeyen bir şey görürsek o da tehlikeli. Nasip artık. <laughs> Açıyorum güvenlik kameralarını. Bakalım neler olacak. Şimdi şöyle hemen bir güvenlik kameralarını şuradan hop. Şunu da bir şey yapalım. Hemen şuradan güvenlik kameralarını açalım arkadaşlar. Bakalım bir şey var mı? Hemen şöyle ilk güvenlik kamerasını açtım. Bu sefer bu sefer aşağıya görüyoruz arkadaşlar. Apartmanda ilk kamerayı, yani sokağa gören kamerayı görüyoruz. Ve burada şu an hiçbir şey yok. Bu iyi bir işaret. Ama evin içinde bir şey <laughs> görsek daha kötü bir işaret. Neyse. Apartmandaki kameraya geldim arkadaşlar. Apartmandaki kamerada merdivenleri görüyor. Bu da hemen bizim kapımızın, yani dış kapının önündeki kamera ve direkt bizim katı görüyor. Burada da bir şey yok. Hemen şöyle bir şey.
Ne oldu lan?
Hemen buradaki kamerada biri var. Misafir var yani.
Nerede ki?
Buradaki içerideki koridordaki. Koridorda kamera gitti. Kamera kapandı şu an. Ne yapacağız? İçeride lan.
İçeri nasıl girdi bir anda?
Diğer kamerayı açtım. Oturma. Burada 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 oturma odasında. Bu kamera da gitti.
İçeride. Ne yapacağız? En azından bana benzeyen bir şey yok veya sana benzeyen bir şey yok. Normal misafir var yine. Her zamanki misafir.
Gidip bıçak mı alsak?
Olabilir. Tamam. Ama içeride. Kameraları da erişimimizi kapattı şu an. Kameraları nasıl kapatıyorlar bilmiyorum ama kamerayı söküyor, kırıyor, parçalıyor bir şey yapıyor herhalde.
İnşallah kırmamıştır ya.
Bak az önce buradaydı. Bu kamera kapandı. Diğer kameraya geçtim. Oradaydı, o kamera da kapandı.
Dış kamera açık mı? Eve ışınlandı mı oğlum bu?
Dış kamera ev, adam evin içinde.
O kamera.
Ne? Abi bir şey yok. Gidip bıçak alalım. Yok. Her yerde bıçak var.
Ne alaka ya?
Alayım mı?
Bence elleme. Kullanılmış olabilir. Parmak izim çıkacak sonuçta. Peçete meçete al.
Yani kullanılmış bir bıçağa benzemiyor. Bizim bıçakların aynısı.
Büyülü bir şey olabilir bak.
E ne yapacağız? Kullanılmış bir bıçağa benzemiyor.
Bence bırak onu.
Nereye bırakacağım oğlum?
Mutfağa falan bırak. Ya oğlum korkuyorum. Büyülü müyülü bir şey bir anda bana saplarsın.
Ha, bu...
<laughs>
Tamam koydum. İçeri bakalım o zaman.
on bin like gelirse saplarım.
<laughs> Abi on bin like hesaplarım. on bin like hesaplarım. Ee, burada bir şey var mı?
<laughs> Işık açsana.
Açayım mı?
Korkuyorum.
En son burada gördük onu.
Ah!
Aa bıçak! Burada da var. Bunu da alacağım. Ee, burada da bıçak var. Evin her yerine bıçak mı koyuyor?
Yaklaşma öyle.
<laughs> Ee, evin her yerine bıçak mı koyuyor?
Oğlum bak bastığın yerlere dikkat et.
Ee, ne yapacağız?
Olur.
Aa! Dur oğlum, birbirimizi sakatlayacağız şimdi birbirimizi.
Çok kötü oğlum.
Ee, evin her yerine bıçak mı koyuyoruz o zaman?
İnşallah koymamıştır.
Burada var mı? Bu. Burada kameramız falan yok. Hani burayı görmedik hiç.
Kamera olan yerlere koyuyor.
O zaman apartmana da koydu. Ama gerçi burada var mı?
Onu bulmamız lazım.
Burada bir şey yok. Kamera olan yerlere koyuyor olabilir. O zaman apartmana da koymuş olmalı.
Ama çok geniş bir alan, nasıl bulacağız?
Koca apartmanın herhangi bir yerine mi koydu acaba?
Ne bileyim.
Şuradan bakalım mı? Peki şu an nereye gitti?
Evin içindedir. Diyeceğim de.
Neresinde?
Diğer odaya girmiş olmasın?
Evde oda kalmadı oğlum.
Diğer açmadığımız.
Ha. Umarım girmemiştir. Bilmiyorum.
Klonlama falan demiştin ya. Senin diğer ikizin var o odada.
Onu nasıl kontrol edeceğiz?
Oraya girdiyse çıkamaz zaten. Oranın kapısı kapalı çünkü. Sağlam kapalı.
Yani giriyorsa çıkamaz ama eve bir şekilde giren oraya da girebilir bence.
İşte girer ama çıkamaz. Hayır.
Kapı açık.
Hayır, evden çıkamaz.
Kapı açık, çık. Kaç. Kaçmamız lazım. Çık.